Sayfa 1372. Kişinin kendi başına düşünmesi üstüne. Birçok insan babasına veya annesine tepki verir. Örneğin babasına tepki veren ve onunla karşıtlarda yer alan birini düşünelim. Bu durumda karşıtlar nedir? Bir tarafta babanın düşünceleri, diğer tarafta oğlun düşünceleri yer alır. Elbette ki aynı şey kadınlar için de geçerlidir. Böyle bir örnekte oğul babasına gerçekten tepki veriyorsa babanın ona öğrettiği her şeyden nefret eder. Örneğin babası çok dindarsa dinden bile nefret etmeye başlar. Öte yandan babasına karşı pasif olabilir ve babanın söylediği her şeyi kabul edebilir. Bu çatışma psikolojik gelişimi başlatması nedeniyle erkeğin ve kadının spiritüel psikolojik gelişiminde temeldir. Geçenlerde şöyle bir mektup aldım. Annem bendeki en kötü şeyleri açığa çıkarıyor. Bu durum annesini görmeye gittiğinde kendini sinirli ve yetersiz hisseden bir adam için de geçerli olabilir. Babadan veya anneden edindiğimiz psikolojik hayatın ilk 2 veya 3 oktavında bizim için çok iyi olabileceğini ama bunu pasif bir biçimde takip edersek gelişemeyeceğimizi anlamalısınız. İsa şöyle demişti: Biri bana gelip de babasını, annesini, karısını, çocuklarını, kardeşlerini, hatta kendi canını bile gözden çıkarmazsa öğrencim olamaz. Luka 14:26. Bir başka yerde ise şöyle der: Yeryüzüne barış getirmeye geldiğimi sanmayın. Barış değil, kılıç getirmeye geldim. Çünkü ben babayla oğlun, anneyle kızın, gelinle kaynananın arasına ayrılık sokmaya geldim. İnsanın düşmanı kendi ev halkı olacak. Matta 10:34-36. Şimdi çalışmanın fikirlerini size etkileyebileceği bu yeni düşünme biçimi metonya veya zihin değişimi yetiştirilmenizden kaynaklanan edinilmiş psikolojinize daima karşı çıkacaktır. Bunun temelinde hangi fikir yatar dikkat ederseniz bu çalışma daima kendi başınıza düşünmeniz gerektiğini söylemektedir. Ve bu çalışmanın amacı kendi başına düşünebilmenizi sağlamaktır. Daima baba ve annenizden hareketle düşünürseniz kendi başınıza düşünemezsiniz çünkü. Bunu yaparsanız hep babam bunu bana hiç anlatmamıştı veya annem böyle yapmazdı gibi karşıtlar üzerinden düşüneceksiniz. Böyle bir durumda karşıtlar üzerinden düşünüyorsunuzdur. Sanki babanızın düşüncelerine karşı çıkarken olduğu gibi karşıtlar üzerinden düşünüyorsunuzdur. Çalışmadan hareketle düşünürseniz yalnızca kendi özel düşünceleriniz bu karşıtları uzlaştırabilir. Ve hiç kuşku yok ki bunu yapabilmek için çalışmanın ne hakkında olduğunu bilmelisiniz. Kendi başınıza düşünürseniz elbette ki tamamen farklı düşünüyor olmalarına rağmen kendinizin babanızın veya annenizin karşısında görmeyeceksiniz. Kendinizi babanızın veya annenizin karşısında görmeyeceksiniz. Çalışmanın fikirleri düşünmenizi aşama aşama değiştirir. Yani sizde metonyayı veya zihin değişimi üretir ve bunun sonucunda görünürde karşıtların çoğu uyumlu hale gelir. Buna kendinizden örnekler bulmaya çalışmalısınız ama çalışmanın vurgulamak istediği en önemli nokta hayatın problemlerine dair kendi başınıza bireysel düşünmedikçe gelişemeyecek ve de anne veya babanıza gösterdiğiniz tepkinin veya onları kabul edişinizin bir işlevi olmaktan öteye geçemeyecek olmanızdır. Edinilmiş psikolojinizin size düşündürttüğü şeyden bağımsız olarak kendinize özgü bir fikre hiç sahip oldunuz mu? Yeni bir düşüncenin nereden geldiğini fark ettiyseniz o karşıtların ne bir yanından ne de diğer yanından gelir. Uzlaştırıcı bir kuvvet olarak karşıt uçlar arasına girer. Ouspensky'nin bir kez de bu konu hakkında konuşmuş olduğunu hatırlıyorum. Anne babalarımız tarafından tüm Almanların kötü veya tüm Fransızların kötü olduğunu veya tüm Rusların kötü olduğunu düşünecek biçimde yetiştirildiğimizi söylemişti. Şöyle demişti, bunu gözlemlerseniz kendinize şu soruyu sormalısınız. Hangi Alman? Demek ki öncelikle eğitilişimizden gelen karşıtları kendimizden edinmemiz gerekmektedir. Daha sonra bir erkeğin ve bir kadının ikinci eğitimiyle birlikte her şey tamamen değişir. Bu karşıtları aşama aşama bu karşıtların arasında yatan üçüncü kuvvetle bir araya getirmek gerekir. Ki eğer Almanların veya Ruslardan nefret ediyorsanız kendinize hangi Alman veya hangi Rus diye sorarsınız. Bunun ne gibi fark yaratacağını size anlatamam. Demek ki kendi başımıza düşünebilmemizden önce kendimizde karşıtlara sahip olmamız gerekmektedir ve çalışmanın gücü aracılığıyla bireysel düşünmeye başladığımızda bu karşıtları aşama aşama birleştiren bir şey gelir. Ve en sonunda bu korkunç karşıtlara sahip olmayız da bunların arasında dururuz. Yani önce entelektüel merkezin ya bu ya o şeklinde düşünme eğiliminde olan biçimlendirici parçası gelişir. Ve sonra biçimlendirici merkez tarafından üretilen karşıtları evet ve hayır da uzlaştırmalıyız. Bu bize derhal büyük bir kuvvet verir ve büyük bir özgürlük verir. Psikolojimizin böyle büyük bir bölümü amansız karşıtlar üzerinde kuruludur ki, şimdi karşıtların uzlaştırılmasının tamamı kendinizden hareketle bireysel düşünmenize bağlıdır. Babamın bana şöyle dediğini varsayalım. Tanrı'ya inanmayan bir kişiyle asla el sıkışma. Babamın bana söylemiş olduğu bu şeyin psikolojik yönlendirmesinde kaldığımı varsayarsak Tanrı'ya inanmayan birinin elini sıkmama eğiliminde olurum. Öte yandan sadece Tanrı'ya inanmayanların elini sıkma eğiliminde de olabilirim. Bunun da aynı şey olduğunu görmüyor musunuz? Tüm meseleyi kendi başıma düşünmeye başlamadığım için hala karşıtlar üzerinden düşünmekteyimdir. Belirli bir süre sonra anlık bir aydınlanma yaşadığımı ve kendime şöyle dediğimi varsayalım. Ne yapıyorum ben? Tanrı'ya inanan veya inanmayan bir kişi ne demektir? Bu çalışmanın benim üzerimde etkili olmaya başlamasıdır ve bu diğer insanlarla ilişkilerinizde bir fark yaratır. Edinilmiş karşıtlarda kaldığınız sürece bir şuur genişlemesi mümkün olamaz. Bir kişi ne iyi ne kötüdür. Ben de öyleyim. Kendinizde bunu gördükten sonra diğer insanlarla ilişkilerinizde de bir üçüncü kuvvet insanları ve kendinizi tamamen kötü veya tamamen iyi olarak ele almamanın bir yolunu bulmaya başlarsınız.
Bu sizde insafın başlangıcıdır ve insaf bu anlama gelir. İnsaf şiddet değildir ve siz karşıtlarda olduğunuz sürece daima şiddetlisinizdir. Biri şöyle der: ne, böyle bir şeye nasıl cüret etmiş? Onunla bir daha işim olmaz. Ve çalışmadaki bir kişi de şöyle der: peki ama sen de aynısını yapmıyor musun? Bolca düşünüp taşındıktan sonra peki belki ben de öyleyim derim. İşte bu nedenle insafın ne anlama geldiğini daima düşünmeye çalışın. Çünkü insaf karşıtlar arasında uzanmaktadır. Bir unsuru başkalarını kendinizden görmek veya kendi hatalarınızı başkalarında görmek olan dışsal kale almanın ne anlama geldiğini bol bol düşünün. Her zaman çok rahatsız edici bir şeydir. İsa'nın İncil'lerde dahil edilmeyen sözlerinden biri şudur. Biri Rabbe senin krallığın ne zaman gelecek diye sorduğunda şöyle yanıt verdi. İki bir olduğu zaman, dış ile iç bir olduğunda, erkek ile kadın bir olduğunda, ne erkek ne kadın olduğunda, yani aktifin ve pasifin yerini üçüncü kuvvet aldığında. Bir başka sözü de şudur. Aşağıdakini yukarıya, yukarıdakini aşağı, sağdakini sola, soldakini sağa, öndekini arkaya, arkadakini öne getirmedikçe Tanrı'nın krallığına giremezsiniz.